Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir şap var. Dondurma ısmarladık. Dondurma yiyeceğiz. Şimdi dondurma yiyeceğiz.
Yaman, ben evet misafirim. Yaman bana dondurma ısmarladı.
Arkadaşlar şimdi bunu yiyeceğiz. Şöyle açalım.
Oo.
Bu ne lan?
Oo.
Çikolata mı?
Güzel.
Hı hı. Al dışarı çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Yani evet.
Ve yorum yazmayı.
Ya dondurma yiyorum.
İstersen sen dondurma yerken ben de konuşayım.
Konuş.
Ne kadar ve
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bir kere bana araba çarpıyordu hatta, size söyleyeyim.
gerçek araba mı?
Evet.
Oha.
Ama çarpmadı iki araba benim.
Ne canlı gördün değil mi onu?
Ne diyorsun lan? Gerçekten gördüm.
Oha sana. Az kalsın ölüyordun yani.
Araba beni gördü, sen söyleyeyim. En sonunda gördü.
Peki sana kızdı mı?
Ne?
Sana kızdı mı?
Yok, kızmadı, korktular. Değil mi?
Hı? Video?
Ne? Konuşuyor musun? Oha lan! Kardeşimin saçı buraya kadar geliyor. Eyvah!
Ne yapıyorsun? Bak ben nereye kadar geldim.
Oha lan! Bari çubuğunu şöyle yapsana. Bak abi böyle bak böyle. Hap bitti.
Yarış yapalım mı?
Yapalım. Ama en sonunda bitiriyorsun sen.
Bitirdim. Ben kazandım.
O zaman konuşabilirsin değil mi?
Evet.
Konuş bakalım.
Arkadaşlar dondurma çok güzeldi. Siz de yemeyi unutmayın.
Ama bir şeyleri gibi yemeyin hasta olursunuz. Bir şey uyardım ama dinlemedim.
Damladı. İşte hasta olacak. Bundan kaçın.
Ha, bir de sen öyle yap. Hii, çıktı. Ya çıktı ya, haksızlık. Bye bye, görüşürüz.
Bye bye.